Genç arkadaşlardan bir tanesi Türkiye'de Zek'in yaptığı işleri yapmak istiyor. Yapıyor daha doğrusu. Güzel şeyler yapıyor. Ee, kendisi de bize başvuruda bulundu. Abi yapayım mı? Dedik ki bize Zek'le ilgili bir şeyler yapacaksan yap yani hani Zek'in videolarıyla ilgili. Orada oturuyor. Bir ismini e, ayakta. Ha, evet ismini bir öğreneyim.
Merhabalar, ben Sam Çakmak.
Efendim?
Sam Çakmak.
Sami Çakmak.
Sam.
Sam.
Evet.
Sam Çakmak. Nerelisin Sam?
Ben Türk'üm aslında.
Evet.
Doğma büyüme Almanya. Daha sonrasında Türkiye'ye dönüyoruz. Eğitim için tekrardan yurt dışına çıkıyorum. Öyle dolanıp durduk.
Peki bu nereden çıktı bu iş? Yani
Bu illüzyon aslında buradaki amaç insanları şaşırtmak ve güldürmek. E, bu da güzel bir şey. Ve ben de insanların hayatını kolaylaştıracak, insanları eğlendirecek şekilde videolar e, yapmaya karar verdim.
ve Zek'in de hayranısın anladığımız kadarıyla.
Tabii ki de bu akım başlatan kişi Zaking. Böyle bir şey var ki sekiz yıldır bildiğim kadarıyla profesyonel anlamda yapıyor bunu.
Evet. Bir senin yaptıklarını bir izleyelim mi?
İzleyelim.
Zek, e, Zek bir... Ha.
Great. There you go. And alrighty.
Hey Zach, hey Zach, Zach, hey hey! Don't touch it man. Hep hamburger yiyorsunuz Zach ha.
Quarter pounder
Türkiye'ye geleceksen sana bir lahmacun yapayım şimdi. Lahmacun alışman lazım şimdiden, olmaz diğer türlü.
with cheese.
Ben de burger yiyeyim o zaman. Acılığa dikkat et ha. Yakar bak.
Nice.
Aferin sana.
Güzel mi?
Tebrik ediyoruz.
Yeah, I got to give you a fist bump here.
Evet.
That's great. Love it.
You are good man.
Thank you.
Harika. Son bir şey söylemek ister misin?
Zaking, onunla burada karşılaştığımdan dolayı mutluyum. İşini çok iyi yapıyor ve kariyerinde başarılar diliyorum.
Peki ben sana bir şey söyleyeyim o zaman.
Tabii buyurun.
Ee, önümüzdeki sene Beyaz Show'da benimle beraber çalışır mısın?
Tabii ki de.
Harika. Süper.
Memnun duyarım.
Teşekkür ederim. Harika. Alkışlar onun için. Evet. Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Amazing. Good to see you.